Bırak.
Çok. Her şeyi söyledim ben. Burada oyna. Sen beni buraya oynamaya çıkarmıştın.
E ne oldu sonra? Evet, seni oynamaya çıkardım buraya. Sonra ne oldu?
Yaramazlık yaptım.
Ha, ne yaptın? Söyle bakalım. Ne yaramazlık yaptın?
Scooter'ımı attım.
Peki bu yaptığın doğru bir şey mi?
Doğru şeydi.
He?
Doğru şey.
Scooter'ını fırlatıp atmak doğru bir şey mi?
Doğru bir şey.
Tamam, ben de sana bir daha scooter falan hiçbir şey almayacağım.
Scooter isteyeceğim sana.
Almayacağım. Scooter da almayacağım. Oyuncak da almayacağım.
Oyuncak diye bağıracağım.
Ben o oyuncakları almak için çalışıyorum. Sen farkında mısın? He? Onlar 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 bedava vermiyor kimse onları, tamam mı? Onlar parayla alınıyor. Bunun farkında mısın? Parayla alındığının farkında mısın?
Farkında değilim.
Peki o para çalışarak kazanılıyor. Onun farkında mısın?
Hayır.
Ha, değil misin? O zaman farkında ol bundan sonra. Tamam mı?
Farkında olmayalım.
Ha, nasıl farkında değilsin ya? Sen ben işe giderken demiyor musun? Gitme işe, evde kal, istemiyorum, işe gitmeni istemiyorum demiyor musun bana? He? E ben de sana gitmek zorundayım çünkü para kazanmamız gerekiyor deyip gitmiyor muyum? Sen bal gibi biliyorsun bunları.
Baba sen beni karanlık yerlerde koruyordun.
Ben seni ne yapıyordum?
Sen beni karanlık yerlerde koruyordun.
Evet, karanlık yerlerde seni koruyordum. Sonra ne oldu?
Yaramazlık yaptım.
Evet, neden yapıyorsun peki böyle bir şey?
Neden?
Ne gerek var böyle bir şey yapmana?
Seni üzdüm gidiyorum. Tek gidiyorum.
Hı hı. Bence ne seni üzdüm tek gidiyorum. Sen şu anda var ya beni kandırmaya çalışıyorsun.
Seni bırakacağım.
He. Sana yasak olan yerlere gitmeye çalışıyorsun. Bahane uyduruyorsun. Bak böcek yiyecek seni. Bak bak.
Bebe, bebe.
He. He. Ne oldu bebe? <laughs> Ne oldu? He? Hadi gel bakalım neymiş o bir bakalım. O korktuğun şey neymiş bir bakalım. Heh. Korktuğun şeye bak. Şuraya bak. Evet. Korktuğun şey bir sinek. Al buyur. Bunlar mı korktun sen?
Evet.
E hani sen demin oyuncak için şey yapacaktın. Beni dövecektin, bana kızacaktın oyuncak için. He?
Bırakacağım.
Öyle söylüyordun ya. E şimdi arkama saklandın.
Hani ben seni seviyordum hani.
E seviyordun. Sonra ne oldu?
Vurdum sana.
Bana vurdun.
Vurdum.
Peki niçin böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yapma gereği hissettin? Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel buraya.
Çünkü almadım. <laughs> Gel.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gel. Bu kutunun üstünde ne yazıyor? Bu kutunun üstünde ne yazıyor söyle.
Ne yazıyor?
Ne yazacak? Dikkat, ölüm tehlikesi diyor. Bu işareti gördüğün, bu sarı, tamam mı, tabelayı ve bu işareti gördüğün zaman derhal oradan uzaklaşman gerekiyor. Tamam mı? Senin umurunda mı peki bu?
Seni almayacağım. Seni almayacağım.
Ne yapmayacaksın?
Seni almayacağım.
He. Sonra pat diye bir sinek göreceksin. Ondan sonra gene öyle yapacaksın, değil mi?
Seni çekiştiriyorum.
He? He, karşına bir çıkacak orada şimdi sinek, böcek, yılan, fare bir şey çıkacak. Ondan sonra ne olacak?
Seni almadım.
He, ne oldu? Gene mi tırstın? He, gene mi tırstın? Ne oldu? Bu sefer ne var orada?
Ne? Kapak.
Bak bak iki tane sinekler bu sefer. Bak. Bak bak sinekler iki tane bak. Kocamanlar bak. Hadi yürü gel.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Evet.
Ya kaçalım. Kaçalım ya, kaçalım. Kaçalım mı?
Kaçalım mı?
Baba kaçalım.
Bir daha söyle.
Baba kaçalım mı?
Kaçalım mı? Nereye kaçalım?
Kaçalım. Hemen saklanmalıyız oradan.
Kaçacaksın. Kaçacaksın. Hadi bana bildiğin bir şarkıyı söyle. Bana bildiğin bir şarkıyı söyle.
Ama çok olmaz.
Neden?
Şarkı diye bağırıyorum.
Nereye gidiyorsun acaba şimdi gene aldın başını?
Ne olmadı?
Nereye gidiyorsun?
Ay ensende sinek var. Ay ensene sinek konmuş. Ay sinek konmuş ensene.
Hayır.
Tamam tamam yok. Şaka yaptım. Ama olabilirdi yani.
Hayır koş.
Hayır koğuş.
Hayır. Hayır. Küçük.
Yaptıklarından utanıyor musun peki?
Utanıyorum.
He? Hatalarından utanıyor musun? Haydi ne oldu? He? Karpuz gibi düştün yere, farkında mısın? İyi ki yarılmadın. Şuursuzca nereye gidiyorsun şimdi?
Çekeceğim kaybediyor.
Nereye gidiyorsun şuursuzca?
Ay. Baba.
Efendim.
Baba ben.
Heh.
Baba gelin. Hayır.
<laughs> Bacağımı bırakır mısın? He?
Bırakmam. O saatte bırakmam. Üç kişiden.
Tamam, şu an amacımız nedir söyler misin? Ne yapmaya çalışıyoruz?
Seni ayakkabını çıkartacağım.
Sonra yiyecek misin? Ayakkabımı mı yiyeceksin, ayağımı mı yiyeceksin? Ne yani?
Ayakkabını.
Boş işler bu işler. Bu işleri boş, boş.
Baba. Baba.
Efendim bana bak ve baba de.
Baba.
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 Ne yaptın ya?
Düştü.
Ne yapıyorsun ya?
Kuşu istemiyorum.
Neyi istemiyorsun? Şimdi düşeceğiz. Ah burada zavallı bir patates gördüm. Eyvah bir de kocaman sinek. Bak bak tam karşıdaki sineğe bak.
Hayır.
Gel. Gel sinek seninle tanışmak istiyor.
Ya.
Gel. Gel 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 gel. Sinek seninle tanışmak istiyor gel.
Sinek benimle merhaba demek istiyor.
Ne yapacaksın bu durumda?
Bu da.
Vada nedir ya?
Burası silahı.
Saçmaca da merhaba mı demek vada?
Bu da saklı canım benim. Hayır baba.
Ne oldu? Neye rastladın gene söyle.
Korktum. Sen beni koruyordun.
Ben seni her zaman koruyordum. Sonra ne oldu? Birden sen bana dedin ki ben seni döverim dedin. Değil mi?
Ben seni çekedim.
Ne istiyorsun benden?
Baba uçuruma düş.
Git başımdan.
Gel.
Git başımdan.
Sen beni gitmeyeceğim.
Aha. Kepçeyi kaçırıyorlar timsahlar. Timsahlar kepçeyi kaçırıyor. Çabuk. Çabuk gel. Gel.
Hayır. Hayır.
Kepçeyi kaçırıyor timsahlar. Sahip çıkman lazım.
Sahip çıkmayacağım.
Al.
Sahip çıkmıyorum.
Brum brum. Sen şu an ne yapmaya çalışıyorsun orada ya?
Seni al. Sana baba.
Efendim.
Kepçeyi kaçırırsın timsahlar.
İyi de burada timsah yaşamıyor yalnız.
Yalnız burada da iyiydi. Kepçeyi buldu bakın. Bütün gece burada yalnız başına kaldı.
Sonra yarın sabah o kepçeyi orada bulamadığında ne diyeceksin?
Ulan ay.
Aa, kepçemi istiyorum, kepçem yok. Değil mi?
Hayır gidin. Evime gidin. Bak ama. Arabaya git.
Sen niye coştun ki şimdi?
Hayvanlar burada yaşamıyor. Hayvanat bahçesinde yaşıyor.
Evet.
Anne arabaya binelim baba.
Peki bunun şu an gündemimizle ilgisini, bazı hayvanların hayvanat bahçesinde yaşıyor olmasının.
Baba gelelim.
Bir şey söyleyeceğim. Dön bana ve bir kere lütfen demeyi öğren. Tamam mı?
Lütfen lütfen.
Ne istiyorsun? Söyle, derdini söyle. Bana bakarak.
Arabaya gitmek istiyorum.
Neden istiyorsun bunu?
Kepçeyi almadan.
Neden?
Kepçe diye bağır.
Hayır, kepçeyi alacağım. Ben kepçeyi burada bırakmam.
Kepçe burada kalsın.
Hayır, hayır. Kepçe kaybolur ondan sonra.
Kepçe kaybolsun istiyorum.
Ben kaybolmasını istemiyorum. Tamam mı?
Hayır, hayır, hayır almayalım.
Hı. O, ha. Vallahi kusura bakma. Ben sana her gün kepçe alamam. Tamam mı?
Yeni kepçe alma bana. Bana yeni kepçe alma. Alma bana yeni kepçe sen.
Tamam, yeni kepçe alma. Ondan sonra 2 gün sonra kepçe için ağla.
Hadi gidelim arabaya onu almadan.
Hayır, onu alacağım ve arabaya öyle gideceğiz. Saçmalama.
Arabaya gidelim. Hayır biz onu almadan arabaya gidelim.
Onu alacağız, arabamıza gideceğiz ve sonsuza kadar mutlu yaşayacağız. Bay bay de.
Hayır.
Bay bay de. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay de.
Bye bye. Bye bye.